Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bekir Ağa firmasının yapmış olduğu Black Tea, yani siyah çayın size tanıtımını yapacağım çok kısa. İzmir Şirince köyünde satılıyor. Genelde turistlere satıldığı için de üzerinde doğru düzgün Türkçe yazı yok. Yani Türkçe yazı olarak Bekir Ağa, Türkiye, servis önerisidir ve siyah çay haricinde Türkçe yazı bulundurmuyor.
Paketlemesini gayet güzel yapmışlar. Bu paket 100 gram. Biz 100 gramını 150 liraya aldık. Yani 1 kilosu 1500 lira. Genelde turistler satın aldığı için üzerinde İngilizce, Almanca ve Fransızca içerik bilgisi var.
Kendisi de zaten küçücük, cebe girer yani. Bilmiyorum ama turistler bunu nasıl demleyeceğini şuradaki bilgilerden biliyor. Bakın, Türkiye üretim olduğu belli olsun diye hem burada Türkiye yazıyor hem de burada Türk bayrağı var. Bir sonraki videoda zaten bunu geniş çaplı inceleyeceğiz, yani videosunu yapacağız. Sizlerin de çok merak ettiğini düşünüyorum. Ben de aynı şekilde çok merak ediyorum. İnşallah güzeldir, parasına değer yani.
Bu çayın test videosunda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.